Bugün büyük gün. Nikahımız var. Bu iki gencimizi nikahlıyoruz. Neler düşünüyorsunuz?
Çok mutluyuz, heyecanlıyız.
Nail amca mı? Sağda. En sağda.
İnşallah hayırlı olur.
Amin. İnşallah. Hadi bakalım. Heyecan var mı heyecan?
Var.
Burada <laughs>
Heyecandan bayılıyorum.
müdürüm çekiyorum ama. Çekiyorum.
Benim gizlim saklım olmaz.
Kenara geldi.
Tamam mıyız abi?
Bugün büyük gün.
Ee, Nihat abi.
Deniz'in babası.
Mahir Bey müdürüm.
Deniz'in amcası. Deniz'in annesi. <laughs> Neler düşünüyorsunuz dünürüm?
<laughs> Çok heyecanlıyız. Allah mesut bahtiyar etsin.
Hayırlı olsun.
Amin. Amin inşallah.
Nail amca görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Sinanlar nerede? Geçti mi? <laughs> Ben de Sinanlar nerede diyorum.
Ha, onlar orada bekliyorlar.
Bizden önce. Bakın burada kim varmış? Burada küçük Leyla varmış. <laughs>
Haydi.
Önce. Aceleye getirelim. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Bismillah diyelim hemen.
Evet, damat bey gelini böyle alalım.
Şahitleri böyle alalım.
Kameraya evet. Bazen sen şey yap. Yok ben hiç o ilgi alanıma girmiyorum. Birazcık sen çek hayatım.
Ben de mi oturayım?
Otur. Ay sen de otur. Aynı iş.
Aileler.
Anne, Türkan Hanımcığım buyur.
Hadi sen de gel.
Beraber oturuyoruz o zaman.
Evet, şöyle.
Tamam şöyle oturalım.
Okan amca gel.
Geç şöyle geç.
Gelsene hadi. Gel böyle gel ya.
Ya gel buraya. Abi.
Şöyle kayayım ben.
Heh, şöyle. Gel.
Evet, başlayalım mı?
Böyle.
Bismillah, Allah utandırmasın.
Amin.
Amin.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, nikah ahdine geçelim diyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hazırsanız. Başlıyorum. Gençlerimiz birbirlerini görmüşler, beğenmişler. Evlenmeye karar vermişler. Belediyemize yapmış oldukları müracaatı, yapmış olduğumuz değerlendirme sonucunda evlenmelerine herhangi bir mani bir hal olmadığı tarafımızca tespit edilmiştir. Bir kere, bir kere de siz şahitler ve davetler huzuru. Sayın Deniz Çalık, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Mahmut Okanoğlu Burak Çalık ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Sayın Burak Çalık, hiç kimsenin baskısında baskısı altında kalmadan kendi özgür iraden ile Cihat kızı Deniz Çalık ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Sayın şahitler, siz bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Şahidiz.
İmzalarımızı alalım.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah mutlu etsin.
Allah mesut bahtiyar etsin. Bir yastıkta ihtiyar eylesin.
Amin. Amin inşallah.
İnşallah.
Kayıt.
Burada fotoğrafı istediğiniz gibi kullanıp çekebilirsiniz.
Şimdi
Burayı
şimdi
Evet, yani evet.
makamlı.
şimdi ne olacak?
Buyurun.
Şimdi ne yapacağız?
Hocam nasılsın? İyisin?
Ya şurada fotoğraf çekelim hocam.
Denizciğim.
Nerede çektiriyoruz?
Kanun bana vermiş olduğu yetkiye dayanaraktan Eynesil Belediye Başkanı olarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Evlilik yönünde atmış olduğunuz son imza olsun.
Amin.
İnşallah.
Hayırlı olsun.
Ayağına bas.
Ayağına bas.
Uluslararası Evlenme Sözleşmesi'nin beyanı olan bu evlilik cüzdanını da usul gereği gelin hanımıza takdim ediyorum.
Gel abla resim çek, resim çek. Resim çeksem. Verelim.
Videoyu da çek.
Paylaşacak daha.
Hayır. Ay canım.
Bir şey soracağım. Kızın soy ismi de Çalık.
<laughs> Akraba mısın diyecek bak.
Akrabalık yok.
Ha yok değil mi? Öyle tesadüf.
Herkes sorumlu.
Akraba zannediyor. Ama gerçekten oğlu
Ha, yok Çalık olunca şey yaptım da.
Evet. Tamam oğlanlar geliyor. Gelin Tamam sakin.
Ay ağlıyor bak. Sen ne anlarsın be?
Fotoğraf çek.
Geçin bakalım hadi çekeyim ben sizi.
Ünyeliyiz biz. Evet.
Burak abinin telefonu.
Babam
Seninkinden mi çekelim?
Merkez mi?
Tamam babam da değil ya aslında. Babam o orada.
Orada İkizce ilçesinden
Anladım, anladım.
Bir fotoğraf çekebiliriz.
Hı.
Hem fotoğraf çekip hem şey yapabiliyor muyum?
Çekiyor. Ben iPhone'dan anlamıyorum şu konuda.
Yani benim bilmem lazım.
Evet. Deniz, salla.
Yarım saat önce bekardım.
Aynen.
Şimdi de
Çok ani gelişti.
Fotoğraf mı çekiyor?
Az video alayım.
Ha?
Ama çay demli gibi.
Şimdi videoyu alıyorum. Sonra fotoğraf çekerim.
Ben de fotoğraf çekeceğim.
Burak'ı çek.
Niçin bir adam yaptım?
Bırak bak abi arada bir.
Bir daha göremezsin abi.
Biraz daha söyleme.
Çay demli ha.
Leyla orada.
Bunlar nasıl oldu?
Bir adam da yok zaten, bir adam.
Su da biraz demli geldi.
Alış, alışsın artık değil mi?
Tabii ya.
Barış. Barış.
Su da biraz demli. Su biraz demli ya.
Suyu, suyun içine şey Evet.
Taş düşmüyor. Şimdi bu Enes mi çayı?
Evet. Bu e, Enes'in çayıdır. Yani bugün
Önde olması lazım.
Bagajda mı?
Yok, arkada oldu.
Şey yok mu?
Merhaba.
Merhaba.
Babaannem bak nereye geldik, nereye geldik? Evet, hadi koş koş dedeyi yakala hadi. Hadi ya, deniz yengesi.
Aşkım gel hadi.
Kız bu ne kadar deniz yengeci oldu bu böyle.
Yengesine aşık.
Evet.
Evet.
Soğuk. Ver ben tutayım seni birazcık. Böyle yengen şeyini
Eynesil Sahil Park'tayız.
Şuraya
Düğünün yapılacak olduğu salona bakmaya geldik. Deniz sen buraya ilk kez geliyorsun değil mi?
Yok, bir kere gördüm.
Görmüş müydün burayı?
Düğünümüzün olacağı yeri.
<laughs> He, sen geldin yani.
Yani.
Burada mı yapacaksınız düğünü diye. Türkan Hanımcığım burada yapıyoruz düğünü.
Evet, çok güzel.
Hı hı.
Beğendim şeyi.
Deniz kenarında.
Evet, sakin, rahat.
Evet.
Evet. Çok güzel.
Genelde yazları her gün düğün oluyor burada.
Evet.
Deniz havasını ala ala canı sıkılan deniz <laughs> kenarına, parka.
Bak ne güzel yazmış. Her şey senin ama sen benimsin. Bayılırım öyle özlü sözlere. Bak. Evet. Yani arabada yerimiz var.
Maalesef ki
Şu dumanın üstüne doğru.
Yok yok aşağıda aşağıda.
Yukarıda değil, orası değil. Şu şu.
Evet, çiçeklere bakabiliriz.
Şu lambaların hizasından bak.
Hı hı.
Duman çıkıyor ufak yere.
Çok küçük bir şey.
Dedeciğim geçmiş olsun canım.
Bizim araziyi mi gösteriyorsun?
Çaylığı gösteriyor.
<laughs> Çok güzel manzarası var.
Neresi?
Eynesil manzarası var.
Yok, çok çok yakın ya.
Duman
He.
Oraya sen bir tane kamera yaptı.
lambanın üstüne doğru Furkan teyze.
Ya şey
He he he.
Oranın üstüne doğru bir çaylık var.
Çok güzel burası ya.
Üstünde de ormanlık bir alan var hatta.
Var mı burada bir şey?
Ha, şu orta
O çaylık.
ev, evimiz daha şeyde, o yukarıda şu çam ağacının hemen
kesim şu taraf değil.
Hafif duman çıkıyor.
orada, arkasında.
Oranın üstü.
Orası e, şey, evimiz dedim yani bizim abimin olduğu yer, baba evi.
Üstündeki çaylık.
Ben orayla artık benim daha işim yok da.
He.
Abi yani ev yaptığım
Ha, bizim normal mahallemiz orası.
İyi şey.
Ama dedi, e, Adem abinin dediği gibi buraya şey lazım. Böyle bir e, yazın, kışın.
Çiçek topluyor bir tanesi. Kime topluyorsun Leyla çiçekleri? Hepimize mi topluyorsun? Ama biz şimdi çok mutlu olduk.
Şey, yemekleri gelir.
Çok çok dedim ben hepimize.
Seni yer babaannesi yer.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, baby, when you need someone to cover you know whether no, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back. You know my answer, my answer. No, I won't come back.